Evet arkadaşlar, 22-23. Gün. Dün civcivlerimizi almıştık. 19 yumurtadan gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 8, 10 tanesi çıkım olmadı. Ve bu arada da yine aynı şekilde gördüğünüz gibi elektriğimiz yine yok. Yani sebep ne olduğunu tam olarak bilemeyeceğiz. Çünkü bizim bulunduğum bölgede elektrik devamlı kesildiğinden. Şu anda çıkım oranı bu makinenin %47. Evet arkadaşlar, bu çıkım olmayan 10 tane yumurtayı neden olduğuna bakmak için ilk önce bu mavi olmayanlardan başlamak istiyorum. 3 tane zaten. Evet, ilk yumurta. Çabuk. Evet. Görüldüğü gibi durumunu gösteriyor. Elektrik kesintisinden dolayı yarıya kadar gelmiş kalmış. İkinci normal yumurta. Bu da aynı şekilde yarıya kadar. Yani bu iki tanesinin durumu. Evet, mavi. Bu da aynı. Çıkamamış. Evet, mesela bu civcivimiz Son evresinde tamamen gitmiş. Şu ana kadar baktıklarımızdan iki tanesi, üç tanesi yarıda kalma. Bu da aynı şekilde yine yarıda. Bu da yine aynı şekilde yarıda. Bu da yarım. Son evresi yarım. Her ikisi de kırıldı zaten tek tek. Neredeyse cılık, yani yarımda kalmış. Son evre ölmüş. Yani 10 taneden 6 tanesi maalesef, oh, çok kötü kokuyor. Maalesef yarım gelişim göstermiş, bitmiş. Yani bu da demek ki nemden olan bir şey veyahut da devamlı yaşadığımız, bizim bölgemizde olan bir problem bu. Devamlı yaşadığımız elektrik kesintileri, özellikle gece yarılarında olan elektrik kesintilerinden dolayı da olabilir ama genelde yarım kalan şeylerde genelde olan şey şudur: nemden dolayı. Burada da kalan 4 tanesi şey olarak baktığımda son evre çıkamamış. Yani artık yumurtadan çıkamamışlar. Bu da demek oluyor ki Yine makinanın problemi nem. Nemden olan bir şey. Bunun da sonuç olarak da bu makinayı kullanmak isteyen arkadaşlar için tek tavsiyem şu. Kendileri için özel bir nem ayarlayacak sistemi kurup öyle bu makineyi kullanmaları. Yoksa yani 80 yumurtadan 40 tanesinin çıkması biraz çıkmaması biraz maliyetli olacaktır. Ve aynı zamanda hiç kimseye tavsiye edilmeyecek bir şeydir. Durum onu gösteriyor ki bu makinayı kullanırken straforunu devamlı üstünde kalması gerekiyor. Nemi ayarlarken nem sistemli nemlendiriciyi bir sistem kurup o şekilde çalışmalı. Çünkü suyla verilen şey yetmiyor. Ve bu sistem direkt 12 volt üzerinden de belli bir süre çalışıyor. Ondan sonrasını çalışmıyor. Dikkatimi çeken bu oldu. Veyahut da bendeki aküler çok zayıf olduğundan 4-5 saat sonra otomatikman makinede zayıflama oluyor. Hem ısıtmada hem ben 220 voltta denemeye çalıştım. Bir de zaten olur olmaz saatlerde elektriğin kesilmesi, eğer gündüz saatlerinde kesilmiş olsaydı belli bir şekilde kurtarma şansınız var ama gece yarısında olduğu için pek şansınız da olmuyor. Çünkü siz uyurken elektrik kesildiğinde ilk sabah farkına varıyorsunuz. Sabah da farkına vardığınızda zaten iş işten geçmiş oluyor. Ki bu son 21 gün içerisinde de bu olay birkaç defa oldu ve hatta bir gecede 2-3 defa olduğunu ben kamera sisteminden görmüş oldum. O sebepten yani şu andaki görmüş olduğumuz şeylerin yumurtaların 10 tanesinden 4 tanesinin çıkım evresinde öldüğü, geri kalan 6 tanesinin de daha evreyi tamamlamadığı belli oluyor. Yani daha önceden öldüğü. Bunun iki sebebi var. Bir tanesi elektrik kesilmesinden olabilecek bir şey.
Ama en büyük problem ki yani bu makinede de yaşadığım problem buydu. En büyük problem de nem oranının bir türlü ayarlanamaması. Makinenin ısı olarak çok güzel ısıtmasına rağmen nemi ayarlamak için ekstra bir sistem kurulması gerekiyor. Eğer o sistemi kurabilirseniz çok güzel bir makine. 80 tane yumurtayı görerek şey yapmış oluyorsunuz. Çıkımını izlemiş oluyorsunuz. Diğer makineler gibi şey olmadığından, dört köşe olmadığından civcivlerin çıkımından sonra dahi makinede belli bir rahatlık oluyor. Ve civcivleri ne olduğunu, nasıl olduğunu, hangi renk olduğunu ve hangi tür civcivlerin çıktığını görebiliyorsunuz. Başka bir sistemle, nem sistemiyle bir iki deneme daha yapacağım. İlk önce bir ayarlama yapıp yeni nem sistemi ayarlayıp ondan sonra deneme yapacağım. Yine aynı şekilde bir şey çıkarsa ki yani en büyük problem nem sistemiydi. Nem sistemi ayarlandıktan sonra belki de bu problem tamamen ortadan kalkacak. Ki bir iki arkadaşla görüştüğümde de söyledikleri şuydu: eğer yaz döneminde bu makineyle çalışırsan %95 çıkım oranı var. Ama kış, yani şu anda bahar döneminde çalışırsan pek randıman alamazsın demişler, dediler. Bunu da yani şu anda az bir yumurtayı deneyerekten görmüş olduk. Aslında deneme değildi. Zorunlu deneme oldu aslında. Kurk tavuğumuzun gece yarısında koyduğum yumurtaların kurk tavuğumun yerini gece yarısı değiştirdiğim halde 2 gün sonra, yani hemen de değil 2 gün sonra yumurtanın üzerinden kalkması beni mecburen bu duruma itti. Şu anda da başka bir gurk tavuk için yine aynı şekilde fazla olmasın diye 6 tane yumurta altına attım. Sırf denemek mahiyetinde yine yerini değiştirdim. Yine gece. Bakalım bunda ne yapacak? Bunda da aynı şekilde olursa demek ki benim tavukları nerede kurka yatarlarsa orada kalmaları gerektiğine dair Bir düşünce beni almaya başladı. Çünkü normalde gece yapılan bir değişimde başka bir yere götürmede altındaki yumurtalarla beraber bir problem yaşanmaması gerekirken benim şu anda bu sene için söylüyorum. Şu anda yaşadığım ikinci bir olay olacak. Eğer bu tavukta da olursa. Eğer bunda olmazsa demek ki diğer tavuktaki genden dolayı diyelim artık kalktığını. Bu tavuk gerçekten anaç bir tavuk. Geçen sene de civciv yapmıştı. Ama kendi civcivleriydi. Bu sene ekstradan altına yumurta koyduk ve yerini değiştirdik. Bakalım bunda nasıl olacak.